Evet arkadaşlar merhaba. Güler Hanım'ın sorusuyla karşınızdayız. Soruya başlayalım. A musluğunun iki saatte doldurduğu kısmı B musluğu üç saatte dolduruyor. A musluğu beş saat açık kaldıktan sonra B musluğu ile birlikte üç saat daha açılarak boş bir havuzu dolduruyor. Buna göre A musluğu bu havuzu tek başına kaç saatte doldurur? Evet, öncelikle A ile B'nin aralarındaki bağıntıyı bulmamız lazım. bir saatlik iş için konuşacak olursak A bir çarpı iki eşittir B bir çarpı üç, yani bir saatte döktükleri miktar kadar. Bu durumda A bir bölü B bir üç bölü iki olur ve A bir bir saatte üç V kadar su, üç V kadar su diyebiliriz. Su akıtır. Bu da bunun kadar. Yani iki V kadar su akıtır diyebiliriz. A bir ve B biri bulduk. İşte daha sonra A musluğu beş saatte, eğer bir saatte üç V ise beş çarpı üç V on beş V. Yani havuzumuzu ilk olarak on beş V kadar doldurabiliriz. İkinci durumda ise üç saat boyunca hem A musluğu hem B musluğu beraber dökülüyor. üç saat dediği için üç çarpı üç V'den dokuz V kadar su döker. Aynı zamanda başlayan B musluğu da üç saatte üç çarpı iki altı V kadar su döker. Toplamda ne yapar arkadaşlar? otuz V. Demek ki havuzumuzun tamamı otuz V kadar su alıyor. otuz V kadar su alıyorsa arkadaşlar tamamı otuz V. A musluğu bu havuzu tek başına kaç saatte doldurur dediği için otuzu üçe böldüğümüz zaman, çünkü bir saatte üç V kadar döküyorsa otuz V'yi de bire üç V ise on saatte de otuz V olur.